Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde sizlerle hissedilen sıcaklık ve gerçek sıcaklık hakkında konuşacağız. Sorularımıza bakalım arkadaşlar. İlk sorumuz diyor ki bazı illerin sıcaklık, rüzgarın hızı ve havadaki bağıl nem oranları ile ilgili tahminler tabloda verilmiştir demiş. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Yargılarımıza tek tek bakalım. Bir diyor ki Mersin ilinde hissedilen sıcaklık Adana'dan daha büyüktür demiş. Mersin'e bakıyoruz. Evet, normalde gerçek sıcaklık değerlerinin hepsi otuz altı olduğunu görüyoruz. Ama bu e, orada yaşayan birinin hissettiği sıcaklık otuz altı olmayabilir. Bu neme bağlı olacaktır. E, baktığımızda Mersin'deki nem seksen beş, yani yüzde seksen beş iken e, Adana'da yüzde yetmiş arkadaşlar. O yüzden Mersin'de daha sıcak hissedecektir. Yani hissedilen sıcaklık daha büyük olacaktır Adana'ya göre. İkiye bakalım. Batman ilinde hissedilen sıcaklık Siirt'ten daha büyüktür demiş. Batman'a bakıyoruz. elli, yüzde elli nem var. Siirt'te yüzde kırk nem var. Aynı şekilde Batman'daki nem oranı daha fazla olacaktır. O yüzden hissedilen sıcaklık daha büyük olacaktır. Tabloda verilen dört şehirde de özdeş termometreler aynı sıcaklık değerini gösterirler. Evet, bu önemli. Bu gerçek sıcaklık, yani termometreler arkadaşlar gerçek sıcaklık değerini ölçecektir. Yani gördüğünüz gibi otuz altı derece hepsi. O yüzden hepsi de otuz altı ölçecektir. Burada üçü de doğru olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz genleşme ile ilgili bir soru. Sorumuz gelsin. E, tabloda bazı maddelerin boyca genleşme katsayıları verilmiştir. Çelikten yapılmış bir cetvel ile on santigrat derece sıcaklıkta tabloda verilen diğer maddelerden yapılmış çubuklar ölçüsünde çelik cetvelle aynı boyda olduğu görülüyor diyor. Buna göre maddelerin ve cetvelin sıcaklığı ile ilgili bir, iki, üç verilen ifadelerinden hangileri doğrudur diyor sorumuz. Ee, böyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada genleşme katsayıları verilmiş. Genleşme katsayıları büyük olan maddeler arkadaşlar ısıtıldığında daha boyları uzayacaktır. Soğutulduğunda da büyük olan daha fazla kısalacaktır arkadaşlar. O yüzden buna göre yargılarımıza bakalım. Maddelerin ve cetvelin sıcaklığı otuz santigrat derece yapıldığında camdan yapılmış çubuğun boyu daha uzun ölçülür diyor. Bakın otuz derece yapmak demek yani ondan otuza çıkardık. Sıcaklığını arttırdık. Burada aslında e, genleşme katsayısı büyük olan daha uzun olacaktır arkadaşlar. O yüzden camdan yapılmış çubuğun boyu daha uzun ölçülmez, daha kısa olacaktır. E, ikiye bakalım. Maddelerin ve cetvelin sıcaklığı sıfır santigrat derece yapıldığında bakır çubuğun boyu daha uzun ölçülür diyor. Yani burada sıcaklık düşürüldüğünde demiş arkadaşlar. Sıcaklık düşürüldüğünde Nedir arkadaşlar? Ee, en fazla e, katsayısı büyük olan en fazla kısalacaktır. Ee, burada baktığımız zaman e, en uzun ölçülecek olan yine cam e, çubuk olacaktır. E, üçe bakalım. Maddelerin ve cetvelin sıcaklığı kırk derece yapıldığında alüminyum çubuğun boyu daha uzun ölçülür. Evet, bu da doğru. E, ondan kırka çıkardığımızda alüminyuma bakarsak yirmi dört burada genleşme katsayısı. En uzun olacak e, maddemiz alüminyum çubuk olacaktır arkadaşlar. Burada e, doğru cevabımız yalnız üç olacak. C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz yine genleşme ile ilgili bir soru. Sorumuza bakalım. Bir öğretmen öğrencilerine ısıya dayanıklı, genleşmesi ihmal edilen dereceli kaptaki suyu ocak yardımıyla kabın ağzı kapatılarak biraz ısıtıp hacimdeki değişimi ve hassas terazi ile kütlesindeki değişimi deney raporuna not etmesini istemiştir. Öğrenciler de çıkan sonuca göre suyun öz kütlesini hesaplamışlardır diyor. Buna göre bir, iki, üç sonuçlarından hangilerine kesinlikle ulaşırlar demiş. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey e, suyun e, öz kütlesi e, ve hacminin değişimi e, grafiklerini e, görmemiz gerekiyor. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Suda e, dört santigrat derece sıcaklıkta e, hacmi en küçük ve öz kütlesi de en büyük olacaktır arkadaşlar. Yani sıfırdan dörde çıkacak, dörtten de e, yukarı, yani dördü biz oradaki e, maksimum nokta olarak kabul edebiliriz. Yani öz kütlenin azaldığı konusunu biz kesinlikle ulaşamayız. Çünkü suyumuzun ilk sıcaklığı iki santigrat derece ise e, bir de altı santigrat derece olduğunu düşünelim. Şimdi iki santigrat dereceden başlatıyorsak eğer dörde kadar ne olacaktır? Öz kütlesi artacaktır. dörtten sonra mesela altı santigrat dereceden başlatıyorsak e, bunu ısıttıkça ne olacaktır? Öz kütlesi azalacaktır. O yüzden biz bire kesin diyemeyiz arkadaşlar. Hacminin arttığı da aynı şekilde e, burada dört santigrat derece sıcaklıkta hacminin biz en küçük olduğunu söyleyeceğiz. Yani aynı e, iki santigrat derece ve altı santigrat derece gibi e, yani dörtten farklı rakamlardaysa e, burada arkadaşlar hacmin artıp azalacağını kesin olarak söyleyemeyiz. üçe bakalım, kütlenin değişmedi. Evet, kütle arkadaşlar değişmez. Yani değişmeyen madde miktarıdır. O yüzden e, kütlenin değişmediğine kesinlikle ulaşırlar. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz genleşme ile ilgili bir soru. Bakalım sorumuza. Birer uçları duvara sabitlenmiş K ve L metallerinden yapılan çubukların arasındaki uzaklıklar şekilde verilmiştir diyor.
Bütün çubukların sıcaklıkları eşit artırıldığında D bir uzaklığı değişmediğine göre D iki ve D üç uzaklıkları nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, uzama miktarı, yani biz burada delta L diyoruz buna, uzama miktarına. E, nelere bağlıdır ona bakalım. Bir kere arkadaşlar cismin ilk boylarına bağlıdır. İkincisi arkadaşlar genleşme katsayısı. E, burada bir de sıcaklık değişimine bağlıdır. Şimdi bunların hepsiyle doğru orantılıdır arkadaşlar. İlk boyu ne kadar büyükse e, o kadar e, uzama miktarı fazla olacaktır gibi düşünebiliriz. Şimdi bakalım e, K ve L'ye bakalım. D bir azal e, değişmiyor demiş arkadaşlar. Şimdi K'nin ilk boyu L'den arkadaşlar nedir? E, daha kısa. E, değişmediğine göre o zaman K'nin genleşme katsayısı L'ye göre daha fazla. Yani şöyle diyebiliriz. Lambda K büyüktür lambda L diyebilirim soruda. E, buna göre bakalım. E, diğerleri L'ye baktığımızda arkadaşlar, yani şurada D ikiye bakalım. İkisi de L fakat şu alttaki üçüncü L'nin e, boyu daha uzun olduğu için arkadaşlar daha fazla uzaması e, gerekiyor. O yüzden D iki artar. E, D, D üçe bakalım arkadaşlar. D üç de burada K'nin genleşme katsayısı daha büyük olduğu için hem de boyu, ilk boyu da daha büyük. O yüzden K daha fazla uzayacaktır. Bu sondaki K'ye baktığımızda ne olacaktır? D üçün de artacağını söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.